Aynı kovandaki arılar iki yüz yirmi beş bin çiçeği ziyaret eder. Tek bir arı günde elli ila bin arası çiçek gezer. Bazen bu sayı birkaç bini bulabilir. Kraliçe arı günde beş altı dakika arayla iki bin yumurta üretir. Bu şekilde her gün yaklaşık iki yüz bin yumurta üretmiş olur. Arıların dört yüz elli gramlık bal üretebilmeleri için iki milyon çiçek gezmeleri gerekebilir. bir kilogram bal üretmesi içinse dünyanın etrafını dört kez dolaşacak kadar yol kat ederler. Bir arı saatte ortalama yirmi yirmi beş kilometre hızla yol alabilir. Yapılan bir araştırmanın sonuçlarına göre arı beyni dünyanın en gelişmiş bilgisayarlarından daha hızlı çalışır. Bugün en gelişmiş bilgisayar saniyede on altı milyar işlem yapar. Arı beyninin işlem sayısı ise bunun tam altı yüz yirmi beş katı, yani on trilyondur. Üstelik arı beyni bu kadar fazla işlemi yaparken bilgisayardan çok daha az enerji tüketir. on milyon arının tükettiği enerji ancak yüz wattlık bir ampulün harcadığı enerji kadardır. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır.